Merhaba arkadaşlar, ben Erzurum Deneyap Teknoloji Atölyeleri öğrencisiyim. Şimdi sizinle evde yaptığım bir deneyi paylaşacağım. Evet arkadaşlar, birinci bardağımıza hiç tuz atmadık. İkinci bardağımıza iki kaşık ve üçüncü bardağımıza üç kaşık tuz attık. Şimdi yumurtaları bardakların içine atıp neler olacağını gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz üzere birinci bardaktaki yumurtamız battı. İkinci bardaktaki yumurtamız biraz daha ortada ve üçüncü bardaktaki yumurtamız biraz daha yukarıda. Sizce bunun nedeni nedir? Evet arkadaşlar, sebebini açıklayayım. İlk, ilk bardağımıza hiç tuz atmamıştık. Yumurta yoğunluğu daha fazla olduğu için battı. İkinci bardağımızda ise iki kaşık tuz attık. Tuz dibe, dibe çöktü ve suyu yukarı kaldırdı. Ama çok fazla olmadığı için yumurta ortada kaldı. Üçüncü bardağımızda ise çok fazla tuz attık. Bu nedenle yoğun dibe battı ve yumurtayı yukarı kaldırdı. Ben evde zamanımı böyle geçiriyorum. Siz de evde deneyleri yapın. Evde kalın, başaracağız Türkiye.